Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Samet'le birlikte tuvalet adam fabrikası yapacağız. Samet hazır mısın?
Evet. Hazırım.
Samet kamera adama dönüşmüşsün sen. Sana ne oldu ya?
Ben de bilmiyorum. Öyle oldu.
Oğlum Samet kamera adam olmuş arkadaşlar. Yoksa bize ihanet mi ediyorsun Samet?
Ya hayır. Şuna bak.
Neyse şimdi bugün ya... Samet bak bana ne oldu? <laughs> Ben de kamera adam oldum Samet.
Hayır.
Hayır, refresh. Aa ben düzeldim.
Aa.
Tamam. Sen kamera adam olarak kal, sen ben böyle kalayım.
Tamam.
Hadi bakalım. Şuna bastım. Bak buradan şimdi kamera adam şey tuvalet adam fabrikası yapıyoruz bak. Bak şimdi suratlarını yaptım, gördün mü? Önce tuvaletlerini yapmıştım.
Ha.
Sonra suratlarını yaptım. Para biriktirdikçe buradan atıyorum bak, duvar aldım, gördün mü? Kendi kalemizi güçlendiriyoruz. Kendi fabrikamızı güçlendiriyoruz Samet bak. Şimdi artık helikopterli şeyler de yapıyorum. Tuvalet adamlar da yapıyorum. Şimdi kaç param var? dört yüz doksan beş. Polis yapacağım bak. Polis tuvalet adam yapacağım bak şimdi.
Ana.
Oha, çok güzel Samet. Sonra bunlarla para kazanıyorum. Sonra o kazandığım paraları tekrar fabrikama yatırıyorum Samet. Şimdi dört yüz dolarım var. Sonra dört yüz dolarla armor tuvalet diyor. Armorlu yani zırhlı tuvalet adam yapabilirim. Ya da şuraya bir kapı yapabilirim. Kapı yap.
Ah.
Ne yaptın Samet? Kapa şey çalışıyordu.
Çalışıyor mu diye kontrol et.
Önce kapatmam lazımdı. Neyse geri gel buraya hadi. Şuraya tekrar basalım. Paramızı toplayalım. Hop dört yüz dolar aldım. beş yüz dolarım var. Ee, buraya duvar yapmayacağım. Önce ne diyor? Kamera Ammo Manager. Aa, onu alalım. Dur bakayım, onu bir alayım. Hoş geldin Samet. Kapı kapalı artık, geçebilirsin.
Tık tık tık.
Açık açık gelebilirsin artık.
Ha.
Bak on saniyede bir burası para basıyor Samet.
Oo.
Yani saniyede on dolar basıyor, pardon. Tam tersi.
Harika.
Ama nasıl alacağım bilmiyorum. Neyse yaptık işte. Neyse şuradan paramızı toplayalım. Şey yapacağım şimdi Samet. Zırhlı tuvalet adamlar yapacağım. Ama onun için önce paraya ihtiyacım var. Bakın arkadaşlar, bu oyunu daha önce oynamayanlar varsa burada da şeyler var.
Oo.
Tuvalet adamlar var. Buradan eğer aşağı inerse bunlar gelip beni öldürüyor arkadaşlar. Bizim amacımız bunları öldürmek. Neyse şöyle gidelim, tekrar içeri girelim. Kapımızı da kapatalım Samet. Sakın kapıdan geçme, tamam mı?
Tamam tamam.
Lazerler çalışıyor. Eğer buradan geçersen ne olur biliyor musun?
Tamam. Hı.
Bana olmuyormuş ama sen ölebilirsin. <laughs> Neyse.
Evet abi. Onu tecrübe ettim.
Şuradan paramızı toplayalım. Hop. Armorlu tuvalet adamlar. Aa, Skenis Toilet Dropper. Şey, e, Skenis neydi şey? Bilim adamı. Bilim adamı.
Oho.
Aa, bilim adamı tuvalet adam. Ama dört bin para diyor Samet. dört bin para yapabileceğim mi sence?
Yaparsın.
Oha. Fabrikam nasıl Samet sence? Güzel bir fabrika oluyor mu yavaş yavaş? Şuraya duvar yapayım.
Mükemmel.
Bak. Sence güzel bir fabrika oluyor mu?
Evet evet. Harika.
Evet, e etrafını da kapatacağım. Şöyle bin dolar birikmiş Samet. bin dolarımı aldım. bin üç yüz dolarım var artık. bin dolara buraya şey yapacağım.
Buy get three. Nasıl alacağım? Alamadım. Robux'ta satılıyormuş. Aa! Samet bak neye dönüştüm? Oğlum neye dönüştüm? Allah! <laughs> Oğlum buna dönüşeceğimi düşünmemiştim. Tekrar. Güzel. Tamam şuna dönüşeceğim. Dönüşemiyorum. Neyse. Abi gene ya dönüşmek istemiyorum ben buna. Tamam. Şimdi ben fabrikatörüm. Fabrikamın iyiliği için çalışacağım. Şuradan paramı toplayayım. Tekrar fabrikamı geliştireceğim. bin beş yüz dolarım var şu an. Sonra Allah. Yanlışlıkla bir şey aldım.
Sana
Samet sniper silahı aldım Samet.
senin fabrika Samet üretmeye başlamışlar.
Gel. Aa, Samet üreten fabrika. <laughs> Çok iyi lan. Gel gel Samet, bak buradan şey alabiliyor musun sen de? Sniper. Sniper silahı aldım. Alabiliyor musun?
Hayır.
Gel gel şu, boş ver o zaman. Şu tuvalet adamları vuracağım. Gel onları izle. Şunu bir kapat. Bak şimdi. Tuvalet adamları dıkşın dıkşın vuracağım. Allah. Hop. Dur reloading reloading. Bekle reloading. Bum vurdum vurdum. Dur Samet bekle, mermi dolduruyorum. Mermi dolduruyorum, şimdi öldüreceğim onu. Dıkşın. Bak ilk tuvalet adamımızı öldürüyoruz Samet, hazır mısın? Hop güm. Aa çok az canı kaldı Samet. Dur bu sefer öldüreceğim. Bu sefer öldüreceğim Samet. Şimdi tam gözünden vuracağım. Allah. Dur Samet dur, sana saldıracak. Bam. Öldürdüm Samet.
Oley.
Artık tamam. Artık gidebiliriz. Gel içeri. Kapıyı kilitleyeceğim Samet. Az kalsın yanacaktın yine Samet. Neyse iki bin sekiz yüz dolarım var. dört bin dolarım olsun, şuraya bilim adamı tuvalet adamları yerleştireceğim. Bak Samet, benim fabrikam artık şey üretiyor. Berke Ağıllı. YouTuber üretiyor.
Hı. Oo, harika.
YouTuber üretti bak. Artık bir YouTuber var. Anam. Aa! Samet! Sıkıştım. Teleport home.
Çık.
Heh, oldu.
Hı.
Sıkışmıştım. Buga girdim ya. Ne diyor? Platform diyor. O ne işe yarıyor ki? Plumber tool. A take. Samet çok güçlü bir fabrika yapıyorum ama hala şeyi yapamadım. <laughs> dört bin dolara şuradan şey yapacaktım, yapamadım.
Hı.
Etrafa tıklaya tıklaya param bitiyor. Ama şimdi gelip bir daha tıklayacağım. Dur şu platform merak ettim. Nasıl bir platform? Ana.
Acaba bu ne?
Ona da bakayım. Wow!
Oha. Oha.
Oğlum bayağı fabrikamı büyüttüm Samet, baksana.
Yuh.
Eyvah. Samet buradan çıkış yok. Ne yapacağız? Eve dönüyorum ben. Sen de eve dönüp tekrar buraya gelmen lazım.
Dönemiyorum. Ha.
Teleport home yazıyor ya solda. Hadi ya. Tüh. Burada paraşüt kan vardı. Oğlum çok büyüdü fabrikam Samet. Çok güçlü bir fabrikatör oluyorum. Neyse. Şeyi de birik şu artık şu dört bin doları biriktirebilir miyim abi? dört bin doları biriktirdiğim zaman şey yapacağım. Şu kapıyı kapatabilir miyiz?
Bir tane daha silahım varmış benim burada. Şey, dört bin doları biriktirdiğim zaman bilim adamı şey yapacağım. Tuvalet adam yapacağım. Hadi artık bin dolar, iki bin dolarım oldu. iki bin dolara daha ihtiyacım var Samet. Bana iki bin dolar borç verir misin Samet?
Olsa dükkansın.
Yok mu iki bin dolarım?
Maalesef.
Sen de ne fakir adamsın ya Samet. Koskoca fabrikatör arkadaşım var. iki bin doların yok mu oğlum?
Yok.
Of ya. Neyse şuradan gidelim bakayım. Biraz bekleyelim Samet. Biraz bekledikten sonra param birikecek. Sonra buradan var ya, bilim adamı tuvalet adam yapacağım. Dur dur dur. Hadi. Son bin dolar Samet. bin dolar on iki. bin on iki dolar. Konuşamadım Samet.
Hı.
Tamam. Onu da yapayım. Sonra buradan dediğim gibi bilim adamı tuvalet adamlar yetiştireceğim. Şey üreteceğim. Yetiştireceğim diyorum.
Hı.
<laughs> Öğretmen miyim oğlum ben? Sonra buraya girelim.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Bizi de üretsin Samet, gel.
Ah.
Samet yine öldü. Şu kapıya de dokunma artık. Kapıya dokununca ölüyorsun. Anla şunu artık. Allah Allah. Samet ya ne anlamaz adamsın. Neredesin? Gel. Bekliyorum hadi. Her kapıdan geçince ölem ölemezsin ki bir adam. Tamam dört bin dolarım oldu Samet. Hop güm. O, T V Man. beş bin beş yüz dolara T V Man yapacağım. Oo, onu da yapmam lazım. Samet T V Man de yapmam lazım. Koskoca fabrikada T V Man üretilmiyor mu desinler Samet.
O da doğru.
Hemen T V Man yapmam lazım ama beş bin beş yüz dolara ihtiyacım var. Ama benim param daha elli dört dolarım var. Şuradan toplayayım, bin üç yüz dolarım oldu. Hadi biraz hızlı ya. Fabrikada üretim artsın, vardiya uzasın. Yapın bir şeyler hadi.
Hayır.
Para lazım.
İşçi hakları. Sendika.
Para lazım, para lazım. Herke, herkese şey verilecek.
Yuu.
Mesai ücreti iki katı olarak yatırılacak.
Yuu.
Mesai yapın, ekstra bir şeyler yapın.
Sayın Berke Ağıllı.
Para lazım.
Rica etsem kapıyı açar mısınız? Belki bize e, fazla mesaide kazandığımız paralarla bir bardak su ikram ederiz.
Tabii açarım açarım. Su ikram edebiliriz, evet, su olur. Su ikram edebilirim.
Sorun ya.
<laughs> Çok ben de susadım Samet. Sen su deyince susadığımı fark ettim. Oğlum baksana, bayağı güzel bir fabrikam oldu Samet. Vallahi çok heyecanlıyım. Şu tuvalet şey televizyon adamları da açarsam videomuzu bitireceğim. Son bin dolarım Samet. bin dolar sonra açacağım burayı. Hadi vardı ya, çalışın. Ne olur paraya ihtiyacım var.
Hı.
Arabayı yenileyeceğim.
<laughs> Oha.
<laughs> Fabrika işçileri. Çalışın ne olur.
Hayır ya.
Ya Samet yine öldün oğlum. Samet sen sürekli kendini yaralıyorsun. Sen böyle böyle işçi olmaz ki. Şimdi televizyon adamı açıyorum. Bam! Açtım Samet, artık televizyon adam da üretiyorum. Çok iyi oğlum. Baksana televizyon adam da üretiyorum artık. Oo! Çok güçlü, çok güçlü bir fabrika oldum artık. Second platform diyor. dört bin beş yüz dolar. Second platform ne işe yarıyor acaba? Onu da merak ettim ama onu bir sonraki videoda yapabiliriz. Arkadaşlar size bu fabrikayı büyütmeye devam edin mi? Yorumlara yazın ve videoyu beğenin. Videoyu beğenirseniz buraya devam edeceğim arkadaşlar. Fabrikamızı büyüteceğiz değil mi Samet?
Evet evet geliyorum.
Samet? He.
Geliyorum babacığım nerelerden.
Gel hadi gel. Bu, Bu fabrikayı büyüteceğiz arkadaşlar. Ama şimdilik yeter artık değil mi Samet?
Dur geldim. Hop buradayım.
Hoş geldin. Artık bence fabrika şey videomuzu bitirelim.
Bulduk.
Fabrikaya bir sonraki videoda devam edelim. Yapacak bir şeyler kalsın. Değil mi? Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.